Probiyotik çok iyi geldi demiş. Probiyotik probiyotikle bağırsak sağlığıma kavuştum demiş. Şimdi <clears throat> kaç yıl önce? 5-6 yıl oldu herhalde. Bilmiyorum ne kadar yani. Bayağı uzun. 10 yıl önce tanıştık da Şerafettin Bey Bulgaristan'dan gelmişti. Kimyager, biyokimyager. Hem biyolog hem kimyager. 200 tane formülü vardı. Türkiye'ye getirmiş ama Türkiye'de sahip çıkmamışlar. Çok güzel formüller vardı. Adam karavanda öldü. Adresini bir yere bildirmemek için adam kayıt yaptırmıyordu. Bilemedim. Bilseydim yani ben şey yapar sahip çıkardım ama neyse. Şimdi bir sohbette dedim ki ben bitki uzmanıyım. Her türlü bitkiyi az çok tanırım. Ama probiyotik de istiyorlar. Nasıl üreteceğini bilmiyorum. Onu denedim, bunu denedim, şunu denedim. Olmuyor. Hatta bazı geri zekalılar Amerika'da insan dışkısından, bağırsağından probiyotik üretiyorlar. Tövbe estağfurullah. Bunu doğal nasıl üretebiliriz? Bazıları meyveden üretiyor, bazıları ondan bundan şundan. Aa, çok kolay. Nasıl kolay? Şöyle şöyle yapacaksın. Yaptık ve dünyanın en güzel probiyotiğini ürettik. Zaten Bulgaristan probiyotikte dünyada bir numara. Yani yaptıkları bir iş bu var yani. Başka bir şey yok. <laughs> Evet, çok güzel probiyotik ürettik hamdolsun.